Merhabalar öğretmenlerim, güzel günler diliyorum. Bugün din eğitiminden bahsedeceğim ve din eğitiminde ciddi bir açık var bizim alanda ve on beş soruluk bir alandan bahsediyoruz. Bu alandan soru kaçırma şansınız yok. Burada değineceğim şeyler hem o on beş soruluk alana etkilerken aynı zamanda eğer eğitimde tam olarak öğrenemediğiniz, yapamadığınız bir yer varsa da Ö Y T'de işinize yarayacağını düşünüyorum. Öncelikle şöyle bir kavram haritası yaptım. Neler var neler yok bir bakalım. Böyle baktığınızda ilk başta din eğitimi ve öğretimi hakkındaki ilkeler. Arkadaşlar burada eğitimde gördüğünüz aslında e, işte bütünlük, öğrenciye yönelik, işte aktüelite yani güncellik, işte bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta, bu kavramlar yakından uzağa, bu kavramlardan bahsedeceğim. Ama bunun öncesinde de formal eğitim, informal eğitim, örgün eğitim, yaygın öğretim bunlar ne? Onlara bir değineceğim. Çünkü bizim verdiğimiz eğitim hangisine giriyor? Mesela e, din kültürü öğretmeni olarak verdiğimiz eğitim neye giriyor? E, Kur'an kurslarında verdiğimiz eğitim nelere giriyor? Bunlara bir bakacağız. Diğer kısımda strateji ve yöntemler var. Strateji ve yöntemler dediğimizde sunuş, buluş ve araştırma, inceleme gelecek. Bunlar yöntem, stratejilerimiz arkadaşlar. Yöntemlerimiz dediğimde mesela anlatım yöntemi. Anlatım yönteminde kullandığımız işte tartışma, soru cevap, beyin fırtınası bu kavramlardan bahsedeceğim. Ya da gözlem yoluyla öğrenme, bunlardan bahsedeceğim. Bunun yanında işte Ö S Y M'nin özellikle sorduğum çember, akvaryum, beyin fırtınası, konuşma halkası, bunlar arasında küçük nüanslar var, farklar var. Onlara değineceğim çünkü şıklarda mutlaka gelmiş. Aslında sene başından beri söylediğim, hani eğitimde Ö Y T'yi özellikle yapın demek istediğim kısım buydu arkadaşlar. Ama sadece Ö Y T'den sormuyor tabii ki Ö S Y M. Çünkü rehberlik kısmında da soruyor. Bizim alana e, değiştirip soruyor, soruyor ya da ölçmeden de soruyor. Bunlardan ufak ufak değineceğim zaten anlatırken ama soru kaçırmamızı istiyorum bu kısımdan. Aynı zamanda zaten bu videodan sonra arkadaşlar, yani konuları bitirdikten sonra soru çözümü de yapacağım. Neler sormuş Ö S Y M, nelere değinmiş onlara da bakacağız. Şimdi yöntem ve stratejilerde bunlardan bahsedeceğim. Diğer kısma geldiğimde din eğitiminin temelleri. Burada aslında program gelişiminde bildiğiniz arkadaşlar felsefi temel, psikolojik temel, işte ekonomik temel, bireysel temel, toplumsal temel vardı ya biz e, bir program oluştururken en başta yaptığımız önce felsefesine bakıyoruz, sonra diğerlerine bakıyoruz filan. Onlardan bahsedeceğim. Aslında yabancı olduğumuz kısım değil, e, yani aslında bildiğimiz kısımlar diyebiliriz. Burada önemli olan e, Din öğretim modelleri, yaklaşımları ve değerler öğretimi. Çünkü karışan bir kısım arkadaşlar. Diğer kısımda din eğitiminin tarihsel süreci. Bu tarihsel süreç dediğinizde aklınıza şu gelecek. Peygamber Efendimiz'den sonra neler yaşanmış? İşte e, suffalar vardı değil mi? Eğitim, küttablar vardı. E, bu kısım o işte ders ve eğitim görüyorlardı. Bunun yanında Emeviler ve Abbasiler dönemi, işte tercüme hareketleri, Beytül Hikmeler, e, Memun dönemleri, Osmanlı dönemi, şey, Peygamber Efendimiz'den sonra e, sahabeler dönemi, işte e, Emevi ve Abbasiler, daha sonra Osmanlı ya da Selçuklu geliyor. Bunlarda neler var? Nizamiye medreseleri var. İşte Osmanlı zamanında Fatih Sahn Saman e, medreseleri var. Kanuni'nin açtığı e, şey, okullar var filan. Bunlardan bahsedeceğiz. Yani tarihsel süreç. Ama burada en önemli kısımlardan biri Cumhuriyet dönemi. Çünkü Cumhuriyet döneminde bir kapanıyor, bir açılıyor. Ya işte meslek lisesi özelliği veriliyor, verilmiyor. E, İslami İlimler Fakülteleri açılıyor filan. Burası biraz karışık bir dönem. Unutulabiliyor. O yüzden sık sık tekrar edeceksiniz ya da görsel hafızanıza alacaksınız. Yani burada yapabileceğiniz başka bir şey yok. Ama e, ilk mesela Peygamber Efendimiz dönemi, Emevi Abbasiler dönemi ya da Selçuklu ve e, Osmanlı döneminde daha kolay. Öyle söyleyebilirim. Karışan kısım Cumhuriyet dönemi. Sonra din öğretim modelleri ve din eğitimi yaklaşımları. Bunlar da arkadaşlar dinden öğrenme, din hakkında öğrenme, dini öğrenme. Bunlar arasındaki farklara değineceğim. Zaten şıklarla verdikleri zaman karıştırdığımız kısım bu. Aynı zamanda bunlarda şu da var. Kapsayıcılık, çoğulculuk ve e, dışlayıcılık. Bunları din felsefesinde de, evet din felsefesinde de anlatmıştım. İşte bir dinin hakim olduğu ya da hepsinin eşit olduğu ya da birinin aslında üstte diğerlerinin destekleyici olduğunu söyleyen yaklaşımlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Ve diğerinde de yani din eğitimi yaklaşımlarında da <clears throat> ya da modellerinde de işte mezhepler arası, mezhepler üstü, e, dinler arası, fenomenolojik bu kavramlardan bahsedeceğim. Çünkü çok karışıyor. Hangisi hangisiydi, işte bu bu muydu filan diye e, düşündüğümüz ve sonunda da yanlış işaretleme ihtimalimizin yüksek olduğu yerler aslında burası. Din eğitimi ve hizmeti, din eğitimi ve rehberlik. Burada e, gelebilecek soru arkadaşlar, gelirse yorum gelir. Ama gelmezse ki Ö S Y M çok sormamış, yani ben denk gelmedim. E, ama bilmemiz gereken şeyler var. Burayı anlatmamın sebebi aslında biz atandığımızda inşallah bunları uygulamamız gerekiyor. Bu öğretmen olarak veya Diyanet'te çalışan olarak fark etmez arkadaşlar. Bir kere din eğitimi verirken, bu hizmeti verirken iletişiminizin çok iyi olması gerekiyor. Çünkü ne kadar güçlü bir iletişime sahipseniz o kadar iyi bir eğitim veriyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğim. Yani nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Ders anlatırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor ve neler yapılması gerekiyor onlara değineceğim.
Din eğitimi ve rehberlik kısmında ise e, hangi çeşit rehberlik var? Bunu zaten rehberlik dersinde de görüyorsunuz. İşte fert sayısına göre, fonksiyonuna göre bunlardan bahsedeceğim. Bunun yanında da e, yapmamız gereken şu arkadaşlar. Bir dersi anlatırken biz karşımızda hangi yaş grubunun olduğunu bilme, iyi bilmemiz gerekiyor. Yani o yaş grubunu iyi tanımamız gerekiyor. İlkokul mu, ortaokul mu, lise mi? Gerçi ilkokula girmiyoruz. Ortaokul ve liseye giriyoruz. Ee, ya da işte Kur'an-ı Kerim öğreticisi vesaire olduğunuzda işte oradaki teyzeler mi? Bunlar önemli çünkü onun ruhsal hali ve anlattığınız şeyin o çocuğa geçmesi önemli. Bunlara değineceğim. Ve asıl önemli ikinci kısımlardan biri değerler öğretimi. Değerler öğretiminde değer analiziydi, açıklamasıydı, muhake, ahlaki muhakemeydi. E, bunlardan bahsediyoruz ve bunlar çok karışan kavramlar. Acayip karışan işte kavram e, neydi? Ha, kavramları buldurma, hani anahtar kavramları buldurma, işte çocuğun bu konudaki yorumunu öğrenme filan. Bunlar önemli şeyler. Onlardan bahsedeceğim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Din eğitimi, e, din eğitimi yaklaşımları ve din öğretim modelleri aynı şekilde değerler öğretiminde sınıfçı arkadaşlarımızı da ilgilendiriyor. Çünkü dördüncü sınıfta din kültürü dersini onlar veriyor. Onların sınavlarında da çıkıyor, alan eğitimlerinde de çıkıyor. E, yani dinlemelerini tavsiye ederim nacizane. Şimdi genel hatlarıyla bakacağımız kısım burası arkadaşlar, din eğitimi kısmında. Şimdi yavaş yavaş içeriklerine girelim ve neler var görelim.